Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu sefer değişik bir içerikle karşınızdayım. İlk defa bir reaksiyon videosu çekeceğim. Bu da League of Legends'ın 2023 şampiyonası finali için hazırladığı GODS şarkısının NewJeans uyarlaması üzerine olacak. İlk defa bir reaksiyon videosu çekiyorum. Bu tür videolar açıkçası çok izlendiği için değil ki böyle bir şey olsa zaten her trailer için bir reaksiyon videosu çekerim. Sadece en içten tepkimi bu tür bir videoda verebileceğimi düşünüyorum. Şarkı bu sabah 8'de çıktı. Şu an akşamın 10'u çünkü işe gitmek zorundaydım. İşte bu videoyu izlememek için kendimi zor tuttum. NewJeans'i ben ilk defa duyuyorum. Gerçi K-pop olan her şeyi ilk defa duyuyorum öncelikle. K-pop'u çok seviyor muyum? K-pop'tan ne anlıyorum derseniz de zaten herhalde KDA derim, geçerim. Başka bir şey de demem, ona da ne kadar K-pop denir tabii ayrı konu. Ama bugün bu videoyu çekmeden evvel bayağı bir NewJeans dinledim. Zaten 2022'de çıkmış bir grup. Herhalde bayağı bir başarı yakaladılar ki Riot Games'in dikkatini çekebildiler. Lakin dinlediğim albümlerini sevdim mi pek sevemedim. Çünkü K-pop'tan anladığım tek şey benim KDA olduğu için çok farklı bir karşılaştırma oldu. Dinlerken sıkıldım ve şarkılar birbirine çok benziyordu. Ama şöyle bir şey var. Gods'ı Riot Music kendi hazırladığı için NewJeans bunun üzerine uyarlama yapıyor. Yani kendi tarzları olmuyor. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkıyor. Geçen seneye nazaran işte Lil Nas çıktı. Lil Nas'ti sanırım adamın ismi. Çok farklı bir tarzda gitti. Ama sözler önceki seneler kadar gaz olmasa da, şimdi doğruya doğru mesela The Call, Awaken gibi şarkıları hatırlayınca ya da Warriors şarkının sözlerine baktığınızda hep böyle League of Legends'ta oynayan insanları gaza getirici, yukarı tırmanmak için ellerinden geleni yapan, ter döken, saatlerini harcayan oyunculara hitaben müziklerdi. Lil Nas'inki de biraz öyleydi ama biraz daha softtu. Bakalım onu bu sene biraz kotardılar mı? Bu arada biliyorum, ben de şu an fark ettim. İyi diye aldığım kameranın görüntüsü çok boktan. Kamera çok kullanan biri değilim. Videolarımda görüyorsunuzdur muhtemelen. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Dışarıdan havlayan köpeğin size sesi geliyorsa onun için de kusura bakmayın. Hemen bir başlıyorum. Bu arada ben tepkilerimi çok rahatlıkla saklayamayan bir adam. Poker face'im hiç yok. Bir şeye kızdıysam karşımdaki çok rahat kızdığımı anlar. Utandıysam çok rahat utandığımı anlar. Bozulduysam, öfkelendiysem, sevindiysem ben bunları saklayamam. O yüzden hiç rol yapamayacağım. Bakalım hani tepkim ne şarkıyı dinlerken ve şarkının sonunda göreceksiniz. Emin olun. Başlayalım isterseniz. Ben iyi bir şey çıkacağından eminim çünkü Riot Games Music hakikaten efsane işler yapıyor. Bunda da güzel bir iş çıkaracaklarından eminim. Çok heyecanlıyım. Basıyorum. Hadi görelim.
Hey, this is what you came for. Blood on the game ball. Everybody drop it like rainfall. This is your moment. Eyes on a puppet. Keeping chest just open. And they're singing your praises, la la la. Screaming your name, la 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 la. One more step, you're immortal now. 'Cause once you play God, once you play God, they're gonna crumble one by one. Then we gonna ride right into the sun like it's the day my kingdom come. Baby, we're yeah, we. Hey, welcome to the big show. Next on the ladder, easy your name in the rafters. Breathe, breathe, breathe. Moment of silence. Bad guy woke up and chose violence. And they're singing my praises, la la la. Screaming my name out la la la. This is why we're immortal now. 'Cause once you play God, once you play God, they're gonna crumble one by one. Then we gonna ride right into the sun like it's the day my kingdom come. Baby, we're yeah, we. I'm on my knees, praying for glory. Anyone read this underdog story? I can't lose myself again. Help me raise this heart. Unbreakable. Once you play God, they're gonna crumble one by one. Then we gon' ride right into the sun like it's the day my kingdom come. Once you play God, once you play God, they're gonna crumble one by one. Then we gon' ride right into the sun like it's the day my kingdom come. Baby, we're Once you play.
Devam var. Özellikle durdurmadım. Videoları izlerken durdurulmasını hiç sevmiyorum çünkü. Okey, herkes kıskanç kıskanç kupaya bakıyor. Evet. Öncelikle abi şurada bir trailer var. Sinematik geliyor. Gelmekte olan. Ben bunu heyecanla bekliyorum. Hatta şu müzik videosundan ve müzikten daha fazla bekliyorum. Çünkü geçen sene bayağı bir ortalık karışmıştı. Bayağı bir beklenenin altında hiç beklenmedik bir tanıtım sinematiği çektiklerinde. Onunla ilgili de bir videomuz var. Onun üstünde yorumlarım vardı. Riot'ın beklentileri yıllar boyunca sürekli çıtayı yükselterek tepeye taşımasından sonra bizim bilmediğimiz nedenlerden dolayı böyle beklentilerin çok aşağısında bir sinematiği çekmesinin bilerek yaptığı bir şey değil, yapılması zorunlu olduğu için ama bizim bilmediğimiz sebeplerden ve bilemeyeceğimiz sebeplerden dolayı yapıldığını söylemiştim. Yani çok da tepki vermeye gerek yok. Fazla işte kaliteye alıştığımız için öyle bir şey beklemiyorduk ama şu Leona'ya bakınca ben çıkacak sinematiğin kalitesinden ve tüylerim diken diken oluyor. Ben bunu izlemeyi daha çok seviyorum. Şimdi videoya gelirsek ben bir müzisyen değilim arkadaşım. Sizler gibi dinleyiciyim. Animasyon ve müzik olarak ikiye ayırırsak temposu düşük mü? Düşük. Diğer şarkılara nazaran kıyasla. Ama sözler yine akılda kalıcı oyunu oynayan insanlar için. Gaza getirici mi? Evet. Çok gaza getirici mi? Hayır. Ama yani artık bu işte kazanmalıyız, dizlerimizin üstüne çökmemeliyiz, işte tanrıyız, efendime söyleyeyim, savaşçıyız, asla pes etmemeliyiz, Naruto misali vesaire. Hani bu sözleri kullanarak daha kaç tane şarkı yapabilirsin? Anlatabiliyor muyum? Hani bundan evvel gelen şarkılar hemen hemen zaten sözlerine bakın. Hepsi bu şekilde. Her sene bu şekilde şarkı üretmek artık bir noktadan sonra hali hazırda çok yaratıcı olan müzik departmanlarındaki insanların bile hayal gücünü eminim çok zorluyordur.
O yüzden hani evet hafif gaz oldum. Evet güzel. Bu arada NewJeans'in albümünü dinlerseniz evet tam NewJeans tınısında ritminde bir şarkı olmuş. Çok hızlı değil, çok hareketli değil, gaza getirici evet ama böyle ortalama ama slow'a yakın bir parça bana sorarsanız. 5 üzerinden abi 4 veririm. Hani 3,5 üstünden 4 veririm. Animasyona gelince animasyonu cidden beğenmedim. Kusura bakmayın. Yani bundan sonra bir iki defa kesinlikle izleyeceğim. Ama şu animasyonu izliyorsanız doğrudan Rise'la karşılaştırırsınız muhtemelen. Bu bana 3D animasyon gibi geldi. Hatta 3D animasyon değil, bu muhtemelen 3D animasyon olmalı. Rise daha çok elle çizim gibi duruyordu. Efektler, animasyonlardaki efektler daha çok Arcane'e benziyordu. Arcane vari bir hava vardı öyle diyeyim. Bunda her şey sanki 3 boyutlu animasyon yapılmış gibi birçok animedeki gibi. Bu da biraz sanki nasıl diyeyim size, aceleye getirilmiş gibi geliyor bana. Animasyona da herhalde 5 üstünden 3 falan veririm. Ben kimim ki tabii böyle bir şey söyleyeyim ama bu benim fikrim, kusura bakmayın. Hani Riot Games'i çok seviyorum. League of Legends'ı çok seviyorum ama eleştirdiğim için bazen onlar tarafından niye eleştiriyor bu kadar gibilerinden tepkiler aldığım oluyor. Ben fanboy olmayı sevmiyorum. Ben bir hayranım. İyi yönlerini de kötü yönlerini de söylüyorum ama firmayı da oyunda acayip sevdiğimi biliyorlar. O yüzden içten yorum yaptığıma inanıyorum. Olmuş mu? Olmuş ya. En azından geçen seneye nazaran, Lil Nas'e nazaran olmuş abi. Bir de bunların tabii sahne performansını görmek lazım. Muhtemelen bu şarkı sahnede canlı olarak da söylenecek. 5 kız mı var, 6 kız mı var New Jeans'te, öyle bir şey. Niye o kadar çok kız gerekiyor bir grup için, o da ayrı bir konu. Albümünü dinlerseniz siz de anlayacaksınız. Seslerini birbirinden ayırt etmek oldukça güç çünkü. Toplamak gerekirse eski şarkılar kadar gaz mı? Sözler evet ama şarkı biraz slow. Bir Rise'dır, Warriors'dır tarzında böyle sağlam tempolu sizi gaza getiren bir şey değil. New Jeans'e uygun bir şarkı olmuş bence birazcık. Bir de hakikaten müzik grubunun işi zor. Daha her sene ne kadar böyle gaza getirici sözlerle ligin atmosferini veren şarkıları, sözleri aynı kullanarak, aynı kelimeleri kullanarak ya da benzer kelimeleri daha doğrusu kullanarak şarkı üretebilirler bilmiyorum.
Bundan biraz sapmaları lazım diye düşünüyorum artık. Hani sen aslansın, tanrısın, savaşçısın, yüksel. Asla pes etme, her zaman savaş, asla bırakma, tekrar dene, işte takımız, aileyiz, aklınıza ne gelirse. Hani bu gaz teması daha ne kadar sürebilir? Dediğim gibi yaratıcı insanların bile yaratıcılığını zorlar bir noktadan sonra, dinleyenlere de bay gelir. Ama ne yapılabilir bu konuda? Hiçbir fikrim yok, o da ayrı konu. Animasyon da maalesef bence 3 ilk defa gördüğüm kadarıyla. Ama bazen bir şeyin değerini anlamak için birkaç defa izlemek gerekiyor. Aynı bir müzik albümünün ilk başta hiç sevmezsiniz. Böyle birçok müzik albümü var benim dinlediğim. İlk başta hiç sevmemişimdir ama 4. 5. dinlememde hastası olmuşumdur ve dinlemekten vazgeçememişimdir. Lakin ama animasyon kıyaslamasına gelirsek hakikaten ya bu takım oyuncularını göstermeleri falan çok hoşuma gidiyor ama dövüş koreografisi vesaire olarak pek hoşuma gitmedi. En azından ilk izlenim diğer trailerların ya da sinematik daha çok hoşuma gitmişti. İlk etki üzerimde bıraktı. Bu o kadar bırakmadı. Daha çok 3 boyutlu hazırlanmış bir animasyon gibi geldi. Bu da o gerçekçiliği arttırıyor mu? Bence yapay bir şey veriyor. Hava veriyor. El çizimi ve işte Rise'daki o efektler bilmem neler bence çok çok daha iyiydi. Ama evet, güzel bir içerik mi? Evet, güzel bir içerik. Teşekkür ediyoruz buradan. Ben bu şarkıyı dinler miyim? Benim Spotify'da Riot Games müzik klasörüm var. Evet, kesinlikle dinlerim. Listeme de eklerim. 3-5 şarkı var öyle listeme eklemediğim ama bunu eklerim kesinlikle. Velhasıl asıl ben şu sinematiği bekliyorum abi. Bu burada boşu boşuna durmuyor. Bu bir sinematik. Bu çıkacak. Bu çıkacak ve ne olacak? Ve lütfen lore'la, tarihçeyle alakalı bir şeyler olsun. Bize bir ipucu versin. MMORPG ile alakalı olabilir. Bilmediğimiz bir şeyler öğrenelim. Lütfen, lütfen. Yani tarihçeye çok açız ya. Hani bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim zaten. Tarihçeyi doğru ve tek kaynaktan alabileceğimiz bir şeye çok açız. Öyle bir kitap var. O kitabı tanıtacağım. İngilizce daha Türkçe'ye çevrilmedi. Onun üstüne de konuşacağız biraz. Neyse, konuyu çok saptırdım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Piu piu.